2020 model Skoda Scala aracımıza orijinal geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramızı test ediyoruz. Kameramız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama oldu. Direksiyona duyarlı çizgilerimiz orijinal şekilde çalışıyor arkadaşlar. Direksiyon çevirdiğimizde. Şöyle görüyorsunuz. Sola da çevirelim. Park sensörümüz de orijinal şekilde solda çalışıyor. Görüyorsunuz. Burada engel algıladığında burada görebiliriz görselini. Buradan da kapatabiliriz. Kameramız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama oldu. Ayrıca aracımızda bulunan tüm gizli özellikleri de açtık arkadaşlar. Alarm kilitlemede korna, kadran siyalama, ek yakıt, ondan sonra sürüş eğitim modu olsun, offroad menümüz olsun arkadaşlar. Şöyle direksiyon çevirdiğimizde tekerlek çapını görebiliyoruz. Ayrıca aracımızdaki farları beyaz led de yaptık arkadaşlar. Ve araçta bulunan tüm gizli özellikleri açtık. Bu araçta açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Orijinal alarmımız arkadaşlar. Hayırlı olsun. 2020 model Skoda Scala aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Orijinal geri görüş kamerası montajı yaptık. Kitlemede ve açmada kornayı test edeceğiz. Şöyle aracımızı açıyoruz arkadaşlar. Ayrıca sislerle karşılama da yaptık aracımıza, görüyorsunuz. Açmada kornayı duydunuz. Kitlemeyi de gösterelim. Kitlemede de bu şekilde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun.